Selam arkadaşlar. Bugün Bilgi Sarmal Yayınları'nın ikinci dönem için hazırlamış olduğu yazılı senaryosunu çözeceğiz. 11. sınıflar biliyorsunuz çemberden başlıyor birçok senaryo. İlk sorumuz çember sorusu arkadaşlar. Şimdi soruyu incelediğimizde O merkezli AB çaplı yarım çemberde ABC doğrusal diyor. Bakın şurası düz bir çizgi üzerindeymiş. CE çembere teğet, D noktasında teğetmiş. DAC 25. Verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi bu soruyu iki farklı yöntemle yapabiliriz arkadaşlar. Birinci yöntemimiz şu. Burası 25 ise biliyorsunuz bu çevre açı, gördüğü yay bunun iki katı olacak. Burası 50 derece olur. Eğer çaptan gelen çizgiyle teğet arasındaki açı soruluyorsa buradaki açıyla şuradaki yayın ölçüsünün toplamı 90 derece olur arkadaşlar. Dolayısıyla buradan alfayı 40 derece olarak bulmuş oluruz. Yani çember tamamen verilmiş olsaydı, aşağıdan da yapsaydık o zaman şu ikisinin toplamı 180 olacaktı. O şekilde de düşünebiliriz. Bu bir. İkinci yöntemimiz de şu. Şurayı silelim önce. Şöyle siliyoruz. İkinci yöntemde de normal üçgen gibi düşünün. Burası 25. O zaman yine burası 50 olacak. Buradaki alfa ile 25'in toplamı ne olacak? Şuradaki açıyı verecek. Yani 2 iç 1 dış. Ne olur burası? 25 artı alfa olur. Burası teğet kiriş açı olduğundan aynı çevre açı gibi düşünülür. Burası da onun iki katı olacak. Yani 50 artı 2 alfa olur. Daha sonra şu çember yayının tamamını düşünürsek yarı çember oldu çünkü. 50 artı 2 alfa artı 50 eşittir 180 olması gerekir diyoruz. O zaman 2 alfa eşittir 80 olur. Buradan alfa yine 40 derece bulmuş oluruz. Evet, ikinci sorumuzda arkadaşlar daire dilimi biçiminde özdeş kanatlardan oluşan ve bu kanatları tek noktada kesişen şekildeki rüzgar gülünün dış kısmı bir çember üzerindedir. Bu rüzgar gülünün ard arda gelen her iki kanadı arasındaki açı birbirine eşittir diyor. Yani şundan bahsediyor. Şuradaki açıklıklar hep birbirine eşit. İsterseniz onları x diyelim. Şunlar x olsun. Devam ediyoruz. Rüzgar nedeniyle bu rüzgar gülünün kanatlarından biri kırılmış ve aşağıdaki görünüm elde edilmiştir. Başlangıçta ard arda gelen her iki kanat arasındaki açı kaç derecedir? Yani x'i soruyor aslında.
Özdeş kanatlardan oluştuğu için buradaki kanat açıları da y olsun. Hepsi birbirine eşit olacak. O zaman arkadaşlar buradaki açıların toplamı 360 derece olur. 5 tane boşluk var, 5x. 5 tane de kanat var, 5y. Hatta 5 parantezini alırsam x artı y. Kaça eşit? 360 derece eşit. O zaman 5'e bölüyorum. X artı y buradan 72 derece olur. Bu bir. İkincisi burada arkadaşlar bir tane kanat varken kanadın ölçüsü y idi. Şu sağında solunda da x vardı. O zaman 2x ile y'nin toplamı 2x artı y 86 olur diyoruz. Bizden x'i soruyor. O zaman ne yapacağız? Y'yi yok edeceğiz. Üsttekini eksiyle çarpıp toplasak. 2x'ten x çıktı x. Y'ler zaten birbirini götürdü. 86'dan 72 çıktı. Cevabımızı 14 derece olarak bulmuş oluyoruz. Evet, üçüncü sorumuzda arkadaşlar. Çemberin merkezi O olarak verilmiş bir kiriş var. 2'ye 8 ve 5 birimlik bir doğru parçası çizilmiş. Şimdi arkadaşlar bizden istenen çemberin yarıçapı. Öncelikle merkezden kirişe çizilen dik ne yapıyordu arkadaşlar? Kirişi iki eşit parçaya bölüyordu. Yani bunun tamamı 10 birimde. O zaman ne yapacak? 5, 5 yapacak. Şurası 5 olacak. O zaman buraya da 3 kalacak. Buradaki 5'i görüyorsak hemen şuraya ne yapacağız? 4'ü yapıştıracağız. Tamam, bir adım daha yaklaştık. Şimdi arkadaşlar bizim yarıçapımız bu olacak. Yarıçapa biz R diyelim. Şuradaki üçgenin Pisagor bağıntısından R'sini bulalım. O zaman 4'ün karesi artı 5'in karesi eşittir R kare diyoruz. 16, 25 kaç yapar? 41. Karesi 41 ise o zaman kendisi kök 41 olacak diyoruz. Evet, dördüncü sorumuzdayız. Eda bilgisayarındaki bir resim çizme programında başlangıçta şekildeki gibi farklı büyüklükte iki tane çember çiziyor. Çemberlerin merkezlerini değiştirmeyen Eda başlangıçta çizdiği çemberlerin yarıçaplarını iki katına çıkardığında elde ettiği iki çemberin sadece bir noktada kesiştiğini. Bakın arkadaşlar, yarıçaplar iki katına çıktığı zaman sadece bir noktada kesişiyor. Eğer çemberlerin yarıçaplarını 3 katına çıkarırsa bu sefer yine sadece bir noktada kesiştiğini fark ediyor. Buna göre büyük çemberin yarıçapı küçük çemberin yarıçapının kaç katına eşittir diyor. Başlangıçta çizdiği çemberlerden bahsediyor. Şimdi buraya şekiller çizmek biraz sıkıntılı olacağı için arkadaşlar ne yapalım? Şöyle dışarıya çizelim. Hatta bunu biraz büyütelim şu şekilde.
Bunu alalım bu tarafa. Şimdi öncelikle arkadaşlar biz bu çemberleri ne yapalım? Büyütelim. Biz bunu iki katına arttıracağız. Yarıçapını iki katına çıkaracağız. Bununkini de iki katına çıkaracağız. Ve bunlar bir noktada kesişecek. Bir noktada kesişmesi demek teğet olması demek. Yani şöyle bir durum söz konusu olacak. Değecek sadece. Şöyle yapalım. Bu buna değecek. Ya da bu buna değecek. Buna biz teğet diyoruz biliyorsunuz. Şimdi bununkini iki katına çıkaralım şöyle. Göz kararı iki katına çıksın. Bununkini de iki katına çıkaracağım. Oraya da hemen bir tane çember çizelim. Böyle iki katına çıktığı zaman arkadaşlar ne olacak? Tek bir noktada buluşmuş olacak. 3 katına çıkardığımız zaman da tek noktada buluşuyor. O zaman 3 katına çıkarınca böyle bir görüntü olmaz. Bu sefer bu biraz daha büyüyecek. Bunu dışarıdan saracak şekilde olur. Ancak öyle bir çember çizersek bu mümkün olur. Bunu da 3 katına çıkaralım şöyle. Şimdi düzenlemesini yaparsak şekil biraz daha anlaşılır olur diye düşünüyorum. Tamam, bu burada dursun. Evet, böyle sanki uygun oldu. Şöyle yapalım. Tabi birebir ölçülere uygun çizemesek de arkadaşlar şekilden anlamaya çalışalım. Şimdi bunların öncelikle şöyle merkezlerini birleştirelim arkadaşlar. Hatta bunun merkezini şuradaki teğete kadar götürelim. Ve bunları büyük olana büyük R iki katına çıkardığımız için bakın burası 2R oldu. Küçük olanı da küçük R ile gösterelim. Şimdi bununki R'ydi. Ne oldu şimdi? 3 katına çıkardık. O zaman şu kısım komple 3R olacak. Bununki arkadaşlar R'ydi. Burası da R'ydi. 3 katına çıktığı zaman burası 3R olacak. Yani 2R buraya kalır. Burası da 3R olacak. 2R de buraya gelecek. Peki daha önceden bildiğimiz bir şey vardı. Şunun merkezine M1, şunun merkezine M2 diyelim. M1 ile M2 arasının yani merkezler arası uzaklığın 2R artı 2R olduğunu biliyoruz. 2 büyük, 2 de küçük R'den oluşuyor. O zaman biz burayı düşünürsek aynı mantıkla M1, M2. 2 tane büyük, 2 tane küçük olması lazım. Bakın bir tane büyük var. O zaman bir tane daha büyüğe ihtiyacım var. Ama bu sefer bir tane fazlalık R var. O zaman R eksi R kalıyor şu kısma. Peki bunun tamamının 3R olduğunu biliyorum. O zaman toplayıp 3R'ye eşitleyeceğim.
Yani R artı R eksi R artı 2, 3, 4, 6 tane de küçük R eşittir 3R diyorum. 2 tane büyük R var burada. Burası artı 5 küçük R yapar eşittir 3R. O zaman 5 küçük eşittir 1 büyük yaptı. Zaten soru neydi? Büyük olan küçük olanın kaç katıdır diye sormuştu. O zaman diyeceğiz ki 5 katıdır. Evet, 5. sorudayız arkadaşlar. Daire biçimindeki bir saat ekranında 1'den 12'ye kadar sayıları gösteren birer uçları ekranın çerçevesinde olacak şekilde eşit aralıklarla çizilen 12 adet eş çizgi bulunmaktadır. Bakın burada hemen ne yapmamız lazım? 360 derece ya, 12 eşit parçaya bölündüğüne göre demek ki her bir parça arası, şu iki parçanın arası 30 derece. Bu aklımızdan çıkmasın. 1 ile 5, 7 ile 11 sayılarına karşılık gelen çizgilerin çerçeve üzerindeki uçlarını birleştiren doğrular, ebatları aynı olan dikdörtgen biçimindeki, bakın ebatları aynı olan şu kordonlarla aynı hizada oluyormuş. Şu kesikli çizgiler şu çizgilerle aynı hizadaymış. Buna göre hemen şöyle yukarı çıkalım. Her bir kordonun kısa kenarlarından biri ekrana şekildeki gibi teğettir ve ikişer santimmiş. Şunun komplesi 25 santim olduğuna göre her bir kordonun uzun kenarı kaçtır diye soruyor. Yani şuradaki x'leri soruyor aslında. Şimdi arkadaşlar öncelikle her bir parçayı çizmek istesek bunlar bizim yarıçapımız olur mu? Olur. Peki şunu birleştirsek 2 santim olur mu? Çünkü burası 2 santimdi. O zaman bu da bununla aynı olduğundan bu da 2 santim. Peki her bir açı 30 dereceye denk gelmiyor mu? Geliyor. O zaman 30 30 kaç yaptı? 60 yaptı. Şimdi bu yarıçap, bu da yarıçap. İkizkenarın tepesi 60 ise o zaman bu ne olur? Eşkenara evrilir. Eşkenar üçgen oluşur burada. Bir kenarı 2 ise o zaman yarıçapının da 2 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tamam, 2'yi hallettik. O zaman arkadaşlar şu parça bakın. Şu uzunluk çap olmuyor mu? O zaman şurası da çapın aynısı, şurası da çapın aynısı. Yani 2R yapar. R2 olduğuna göre 2R ne yaptı? 4 yaptı. Tamamı 25'ti. 25'ten 4 çıkarırsa kaç kalır? 21 kalır. Yarısı buraya gidecek, yarısı da buraya verilecek. O zaman 21'in yarısı cevabımız olacak. Cevabımız 10,5 santim olur diyoruz.
Evet, 6. sorumuzda arkadaşlar yarıçapı 2 birim olan özdeş. Bakın bunlar önemli. Yarıçap 2'ymiş. Özdeşmiş. İkişer ikişer birbirine teğet. Teğet olması da önemli. Boyalı bölgenin alanı kaçtır diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar bunun merkezini bunun merkezine birleştirsek, bunun merkezini bunun merkezine, bunu buna, bunu da buna birleştirsek. Hepsi birbirinin aynısı olduğundan ne olur? 2, 2, 2, 2, 2, 2, bir tane kare oluşur arkadaşlar. Hepsi özdeş çünkü aynı zamanda teğetler. O zaman bu karemizin bir kenarı 4 olur. Şimdi karenin alanını hesaplasak. Karenin alanı kaç olur? 4'ün karesinden 16 olur. Bizden şurayı istiyor. Şu boyalı kısmı istiyor. Şimdi buradaki alanları arkadaşlar biz A desek hepsi özdeş ya. Bu dördünü birleştirdiğimiz zaman bir tane bakın nokta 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 şöyle yaparsak bunlar birbirinin aynısı ya. O zaman bir tam daire alanı oluşur. Onu da bulalım. Daire alanı nasıl bulunur? Pi r kare ile bulunur. R'si kaç? 2. O zaman ne oldu? 4 pi yaptı. Peki buradaki boyalı alana da S diyelim. S'yi nasıl bulacağım? Karenin alanından buradaki 4A'yı çıkararak bulacağız. Yani 16'dan 4pi'yi çıkarırsam sorumuzun cevabını bulmuş olacağız. Evet, 7. sorumuzdayız. Arkadaşlar dik bir silindir var. Yüksekliği 15, taban yarıçapı 6 olan. Bunun içinden yarıçapı 2 santim olan bir dik silindir kesilip çıkarılıyor. Yani geriye ne kalıyor? Bir tane boru kalıyor arkadaşlar. İçi boş bir boru. Buradaki 2 santimse demek ki şu kısım 4 santim olacak. Yani 4 santim et kalınlığı olan bir boru oluşuyor. Bizden istenen şu. Kalan cismin yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi bunun yüzey alanı dediğimizde büyük silindirin bir yan alanı oluşuyor arkadaşlar. Şurada bir yanal alan var. Yanal alan. Bir de iç kısımda iç yanal alan var. Başka ne var? Altta ve üstte oluşan şu simitler var. Bakın daire halkası dediğimiz daire halkası oluşuyor. Kaç tane? 2 tane. 2 tane de bundan oluşacak. Peki biz silindirin yanal alanını nasıl buluyoruz? Taban çevresiyle yüksekliğini çarparak. Niye? Çünkü açtığımız zaman bir dikdörtgen oluşuyor. Dikdörtgen de dışarıdakini düşünün. Büyük olan dairenin Çevresi kadar oluyor. Peki büyük dairenin çevresi neydi? 2pi çarpı R. R'si de 6 olduğundan 12 pi yapar. Yüksekliği kaçtı? 15. O zaman büyük yanal alan eşittir 12 pi çarpı 15, o da 180 pi yapar. Artı küçük yanal alan, yalan diyoruz. Evet, burada ne oluştu arkadaşlar? Bu sefer küçüğün çevresi çarpı yükseklik diyeceğiz. Küçüğün çevresi de 2 pi çarpı R'si 2 çarpı yükseklik 15. 4 çarpı 15'ten 60 pi yapar. Bir de ne lazım? 2 tane daire halkası lazım. Eşittir. Daire halkasında arkadaşlar büyük daireden küçük dairenin alanını çıkaracağız ya. 2 yazalım. Çarpı büyük dairenin alanı pi çarpı 6'nın karesi. Küçüğünki de pi çarpı 2'nin karesi. Pi parantezini aldığımızda bu şekilde bulmuş oluruz. Kaç yapar? 36 4 çıktı 32. 2 ile çarparsam 64 pi. Bunları toplarsak cevabı bulmuş olacağız. 60 60 120 180 daha 300, bir de 4 gelecek. 304 pi santimetre kare veya birim kare olur diyoruz. Evet, 8. sorumuzdayız. Arkadaşlar koşullu olasılık sorusu nereden anladık? İşte bilindiğine göre diyor. Seçilen rakamların çarpımının çift sayı olduğu bilindiğine göre. Bunu gördüğümüzde koşullu olasılık aklımıza gelecek. Evet, soruyu baştan okuyalım önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesindeki rakamlardan birbirinden farklı rastgele iki tanesi seçiliyor. Kombinasyon var işin içinde, seçme olduğu için. Seçilen rakamların çarpımının çift sayı olduğu bilindiğine göre. Şimdi çarpımı çift olacak ya, iki sayı çarptığım zaman çift oluyorsa bunlardan en az biri çift olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla isterseniz tek ve çiftleri şöyle yazalım. Tekler neler? 1, 3, 5, 7. Çiftler neler? 2, 4 ve 6. Şimdi eğer ben bir tane tek seçsem sonucun çift olması için muhakkak bir tane çift seçmeliyim. Ya da keyfiyet var işin içinde, ben tek seçmek istemiyorum. Ne yapacağım? İkisini de çift seçmek zorundayım. Birinci de ikinci de çift olmak zorunda. Şimdi kaç tane çift tek var? 4 tane. O zaman birini buradan seçerim. İkincisini de buradan seçerim. Seçmek zorundayım. Basit bir kural arkadaşlar. Eğer soruda zorunluluk hissederseniz muhakkak çarpma yaparsınız. Ama keyfiyet hissederseniz Toplama yaparsınız. Şimdi ben tek aldıysam öbürünü çift almak zorundayım. Zorunluluk var. Yoksa çift çıkmaz. O yüzden çarpı koyuyorum. Ama ben ikisini de çift alabilirim. Böyle de bir keyfiyet var. Yani böyle de alabilirim, böyle de olabilir. Keyfiyet işin içine girdiği için toplama devreye giriyor. Peki çift ne yapacağım? İkisini de çift almam lazım. 3 taneden ikisini de alabilirim. Hesaplayalım. 4'ün birlisi 4, 3'ün birlisi 3. 3'ün ikilisi zaten 3'ün birlisiyle aynıdır. O da 3 olur. 12 artı 3'ten toplam 15 tane, bu tüm durum olarak artık alınacak. Yani soru şu. Çarpımlarının çift sayı olduğu biliniyorsa ikisi de çift olsun istiyor. O zaman arkadaşlar biz çarpımları çift olan sayıları bulduk. 15. Özel şart ne? Bu rakamların toplamı da çift olsun diyor. Şimdi iki tane sayı seçtik. Birini tek, birini çift. Toplasam çift olur mu? Olmaz. O zaman bu grup işimize yaramıyor. Peki bunlardan alsam toplasam çift olur mu? Olur. Kaç tane durum vardı? Toplam 3'ün ikilisi, o da 3 durum vardı. O halde sorumuzun cevabı 3 bölü 15, sadeleşirse 1 bölü 5 olarak cevabı yazmış oluyoruz. Evet, 9. sorumuzdayız. Arkadaşlar bir silindir var. İçi sıvı dolu olan bir silindir. Gerekli rakamlar vermiş zaten. Tamamı suyla dolu olan bir bardak yatay düzlemde 30 derecelik açı yapacak biçimde şekildeki gibi eğildiğinde bardaktan bir miktar su dökülüyor. Bardakta kalan su C ve D noktalarında dengeleniyor. Bu bardaktan kaç santimetre küp su dökülmüştür? Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar öncelikle burada bir suyun bittiği noktayı çizip yeni bir silindir varmış gibi düşünüyoruz. Hatta şöyle yapalım. Burada bir silindirimiz varmış gibi düşünelim. Bütün soru buradan gidecek. Dökülen suyla burada kalan su arkadaşlar birbirinin aynısı. Çünkü doluydu. O zaman biz şunun hacmine V dersek bunun hacmi de V olur. Köşegen bakın. Aynı zamanda bunlar birbirine paralel olur. Paralel olduğu için Z kuralından burası 30 sa şuraya da hemen 30'u yapıştırabiliriz. Şimdi çok fazla şekiller iç içe girmesin. Şöyle siliyorum. Bu bilgiler bizim için yeterli. Burası 30. Şurası zaten 90 oluyor. Bakın tamamı 20 idi. 8 buradaysa buraya kaç kalır? 12 kalır. O zaman şurası da 12 olur. 20 ile işimiz yok artık. Burası 60 oldu. Bize ne lazım? Şu uzunluk lazım.
Çünkü burası çapı veriyor. Şimdi kimin karşısı kaç onu bakalım. 60'ın karşısında 12 var. 60 derecenin karşısında 12 varsa arkadaşlar hemen 30 derecenin karşısında kaç olur diye düşünüyoruz. Kök 3'e böldüğünüz zaman cevabı bulursunuz. Eşleniğiyle çarpıyorsunuz. 12 kök 3 bölü 3 o da 4 kök 3 yapar. 30 neresi burası? Burası 4 kök 3'müş. O zaman yarıçap ne olur? Yarıçap 2 kök 3 olur. Biz neyi bulacağız? Hacminin yarısını bulacağız. Önce hacmini bulacağız, sonra 2'ye böleceğiz. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Tabanı 1 daire, o zaman pi çarpı r kare diyorum. Bir de yükseklik. Yüksekliğimiz de 12. Sonra yarısını alacağız. 2'nin karesi 4. 4 ile 3'ü çarptık. 12. 144 2'ye böldüm. 72 pi olarak sorunun cevabını yazıyoruz. Evet, 10. sorudayız. Hacimleri birbirine eşit olan dik dairesel koni biçimindeki iki külah tabanları zemine paralel olacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Dikkat edin arkadaşlar. Hacimler birbirine eşitmiş. Devam ediyoruz. Külahların tabanlarının zemine olan uzaklıkları 8 ve 12 birim olarak ölçülmüştür. Üstteki külahın tepe noktasının zemine olan uzaklığı kaç birimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim soruya. Şuradan bunun merkezine kadar, hatta şöyle komple çizelim, daha sonra merkezini alırız. Şuradan da çapını çizdik. Bunun da çapını çizelim. Öncelikle şu bilgiyi iyi kullanmamız lazım. Bakın burası 8, burası 12. Yani şurası 8'miş buraya kadar. Geriye kalan kısım da 12'ymiş. Burada benzerlik uygulasak arkadaşlar, nasıl olsa bunlar paralel. 8'in 12 oranı ne olur? 4'te sadeleştiriyorum. 2 bölü 3 olur. O zaman buradaki parçalarda 2'ye 3 olur. Ben bunun yarıçapını 2R dersem bunun yarıçapı ne olur? 3R olur. Bunun yüksekliğini bilmiyorum. Şu mavili olan var ya arkadaşlar. Bunun yüksekliğine şuraya kadar h diyeyim. Dursun böyle. H'ı bulsak zaten 8 daha ilave etsek cevabı bulmuş olacağız. Hacimler eşit olduğuna göre koninin hacmi neydi arkadaşlar? Silindirin hacminin pi r kare h'ın 3'te 1'iydi. Peki madem hacimler eşit, o zaman yazalım, bunları eşit diyoruz. Pi çarpı r dediğimiz, önce üsttekini alalım isterseniz. 2r'nin karesi pi r kare. H'ı da zaten h olarak almıştık. Bölü 3 eşittir. Pi çarpı öbürünün r'sine bakalım. Öbürü de 3r büyük olan. Sivri olan tarafı alta gelmiş ya.
3R'nin karesi çarpı yükseklik. Yüksekliği 12'ymiş bölü 3. Şimdi burada 2'ler 3'ler zaten sabit gidiyor. 2R'nin karesi ne olur? 4R kare çarpı H eşittir. 9 R kare çarpı 12. R kareler de gidiyor. 4 ile 12 sadeleşir, 3 olur. O zaman H ne olur? 9 çarpı 3'ten 27. Soru neydi? H artı 8 tamamını istiyor. O zaman 27 artı 8'den cevabımız 35 olur diyoruz arkadaşlar.